Aşkım, şu an senin için uğraşıyorum. Sen ne kadar trip atsan da, kızsan da, beni yanlış anlasan da, emin ol. Seni çok seviyorum. Bugün emin ol, güzel bir şeye karar verdim herhalde. Son mavi Sen ne kadar kızsan da şimdi doğru eve gidiyorum. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Serap seni çok seviyor.
Kutlu olsun Tolga. Serap seni çok seviyor. Helal olsun sana Fenerbahçeli bir bayanı Galatasaraylı yaptığın için.
Gündüzün yatta, gecen barda, altında Porsche araba, kaldığın ev triplex villa, gezdiğin yerde herkes sana hasta olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Tolga.
Tolga mutlu yıllar. Serap seni çok seviyor.
Tolga mutlu yıllar. Serap seni çok seviyor.
Tolga merhaba. Serap seni çok seviyor bak. Kızımızı sakın üzme, tamam mı?
Tolga, Serap seni çok seviyor. Nice mutlu senelere.
Tolga, Serap seni çok seviyor. Nice mutlu senelere.
Tolga, Serap seni çok seviyor. Nice mutlu senelere.
Enişte, Serap abla seni çok seviyor.
Enişte, seni Serap abla çok seviyor. Nice mutlu yıllara.
Serap seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun enişte.
Tolga enişte mi? Doğum günün kutlu olsun ya. <laughs> Allah Allah.
Tolga abi, Serap abla seni çok seviyor.
Değerini bil adam onun.
Tolga kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Serap harbiden seviyor seni. Nice senelere.
Ey adamım, sana bir hediyem var. Beğendin mi?
Neneniz...
Beğendin mi?
Neneniz var oğlum ayta.
Beğendin mi gülleri?
Çok çok güzel.
Tabii.
Tolga, Serap seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun.
Tolga kardeşim doğum günü kutlu olsun. Serap seni gerçekten çok seviyor. Beraber nice mutlu senelere.
Merhaba arkadaşım. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. Ve aynı zamanda da Serap seni çok seviyor.
Şu anda Sakaryalardan Tolga'ya sesleniyorum. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Tolgacığım. Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Serap'la nice mutlu yıllara.
Aşkım bak, bu saatlerde senin için uğraşıyorum. Bütün kalpler sana gelsin. Aşkım, o kadar yorucu bir gün geçirdim ki ve seni çok ihmal ettim biliyorum bugün. İzinsiz dışarı çıktım. Sen hiç aramadın, sormadın. Ama hepsi senin için aşkım, emin ol, lütfen kızma bana. Tekrarlanmayacak ki zaten, öyle izinsiz bir daha dışarı çıkmayacağım. Sadece yılda bir kez. O da sürpriz olduğu için aşkım. Her sürpriz söylenmez öyle, sen ne kadar bilmek istesen de.
Aşkım, bütün arkadaşlarım seferber oldu senin için. Herkes bir şeyler yapmaya çalıştı. Sağ olsun hepsi. Hepsi seni tanımadığın o kadar çok sevdi ki. Çünkü ilk defa enişteleri için, benim hayatımda olan bir insan için böyle bir şey yaptılar. Benim için de onlar için de emin ol çok değerlisin. Hayatıma iyi ki geldin. Gerçekten iyi ki geldin ki çok iyi geldin. Bize de, sana da, bana da. Ters oldu aşkım, farkındayım. Önce şöyle söyleyeyim. Biz, bana, sana, biz. Her neyse aşkım, bize hoş geldin işte. <laughs> İyi ki hayatımdasın bir tanem. Seni o kadar çok seviyorum ki. Lütfen bugün için tekrar affet beni. Çok fazla bir şey bilemiyorum, yapamıyorum. Hani birilerinin bir şey söylemesiyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Sen kızarsın diye korktum. Pek bir şey yapamadım ama elimden geldiği kadar aşkım. İnşallah mutlu olursun. Seni o kadar çok seviyorum ki. İyi ki hayatımdasın. İyi ki benimsin. İyi ki doğdun meleğim.
Şu anda Sakaryalardan Tolga'ya sesleniyorum. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Tolgacığım. Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Serap'la nice mutlu yıllara.
Aşkım bak, bu saatlerde senin için uğraşıyorum. Bütün kalpler sana gelsin. Aşkım, o kadar yorucu bir gün geçirdim ki ve seni çok ihmal ettim biliyorum bugün. İzinsiz dışarı çıktım. Seni hiç aramadım, sormadım. Ama hepsi senin için aşkım. Emin ol, lütfen kızma bana. Tekrarlanmayacak ki zaten, öyle izinsiz bir daha dışarı çıkmayacağım. Sadece yılda bir kez. O da sürpriz olduğu için aşkım. Her sürpriz söylenmez öyle, sen ne kadar bilmek istesen de. Aşkım, bütün arkadaşlarım seferber oldu senin için. Herkes bir şeyler yapmaya çalıştı. Sağ olsun hepsi. Hepsi seni tanımadığın o kadar çok sevdi ki. Çünkü ilk defa enişteleri için, benim hayatımda olan bir insan için böyle bir şey yaptılar. Benim için de onlar için de emin ol çok değerlisin. Hayatıma iyi ki geldin. Gerçekten iyi ki geldin ki çok iyi geldin. Bize de, sana da, bana da. Ters oldu aşkım, farkındayım. Önce şöyle söyleyeyim. Biz, bana, sana, biz. Her neyse aşkım, bize hoş geldin işte. <laughs> İyi ki hayatımdasın bir tanem. Seni o kadar çok seviyorum ki. Lütfen bugün için tekrar affet beni. Çok fazla bir şey bilemiyorum, yapamıyorum. Hani birilerinin bir şey söylemesiyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Sen kızarsın diye korktum. Pek bir şey yapamadım ama elimden geldiği kadar aşkım. İnşallah mutlu olursun. Seni o kadar çok seviyorum ki. İyi ki hayatımdasın. İyi ki benimsin. İyi ki doğdun meleğim.